Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. İyi günler sevgili arkadaşlar. Bir salı günü demek, bazenleri bedava, bazenleri bedavasız asetlerle geçirmek demek. Şanslısınız ki bu salı günü de bedava asetlerle birlikteyiz. Sevgili dostlar, sevgili Fab sitesi bizlere asetler sunuyor. Bu asetler de genellikle Unreal, bazen de Unity'ye uygun oluyor. Gelin birlikte bu üç paketi inceleyelim ve almayı unutmayalım. Çünkü bu üç paket on beş günlüğüne bedava, sonradan paralı olacak. Alırken de profesyonel almaya dikkat edelim. Bir önemi var mı? Yok ama insanlar öyle istiyor. Evet. Burada dağlar, taşlar, güzel ovalar gördüğünüz gibi var. Biraz daha açık arazi. Mountain Pack. Ee, şurada bir videosu da varmış. Gördüğünüz gibi. Güzel yani. Dağlar ve taşlar. Güzel. Normalde bin yedi yüz liraymış. Profesyonele basarsanız daha iyi olur. Ee, Buy now deyin. Buy now dedikten sonra bu ne diyor? Tıt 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 tıt. Son giriş November iki iki bin on yedi diyor. Çok tuhaf bir şey söyledi. Evet dedim. Doğru profile girdi mi? Şöyle bir bakalım hemen. Kendi library'imden kontrol edeyim. Ee, doğru profile girmiş. Tamam. Tekrardan Fab'e gelelim. Burada Limited Time Free'ye de basabilirsiniz. Fab kendini sürekli güncellediği için kafayı yiyor. Evet. Profesyonel yapıp buy dedim. Zaten bu arada alırken galiba personal'a mı çevirdi? Yo, profesyonelde. Place order diyorsunuz ve satın alıyorsunuz. otuz yedi bin lira cepte. Geçtik ikinci pakete. Ultimate Spell System isminde bir spell system. Ee, sistem paketi. Video presentation'ı burada demiş. Bakalım sevgili dostum. Şöyle spell atmalar var. Acaba neyle yapmış? Tahminim gaz üzerine. Gaz'a da bakıyorum bu arada. Güzel gözüküyor. İkinci yeteneğini de at canım benim. üç dakika seni izlemeyeceğim sanırım. Attın. Güzel. Böyle bir yerinde bir şeyler yapma var. Kendine kalkan basma var. Multiplayer replicated olduğunu gösteriyor buradan online şeyle. Ne güzel. Birbirlerine vurabiliyor da. Ne kadar hoş, ne kadar güzel. İnsanlar da beğenmiş. Demosu da varmış. Neyle yapmış acaba? O yazıyor mu?
Gasla yaptığına dair bir ibare var mı? Yok. Neyse biz yine de alalım. Normalde bunu incelerdim ama incelemeyeceğim. Evet, şöyle pro olarak inşallah almışımdır. Personal değildir diyerek umut ediyorum. Ve geçiyorum. Çok da önemli değil. Üçüncü paketimiz biraz daha ilginç duruyordu. Sci-Fi Trooper Collection isminde çok tatlı, e, kendi oyunumda da belki kullanabileceğim riglenmiş animasyon yapılmamış karakterler diyor. Bu animasyonlar default Unreal dört manekinin animasyonu. Gayet tatlı duruyor bu arada. Her şey kafi. Güzel duruyor. Detayları güzel. Power Rangers yani. Bunu çok beğendim bu arada. Çeşitliliği de çok fazla. Gayet hoş duruyor. Bu sadece Unity'de. Oo, bu hem Unity hem Unreal. Oley be Unity'ciler. Oley. Şöyle Unity kısmında ne destekliyormuş? Built-in destekliyormuş arkadaşlar da bunların materyaller upgrade oluyordur. Güzel. Bu hem Unity hem Unreal ya, akar. Bayağı tatlı. Kapağı da hatta bu görseli koyarım. Şöyle pro olarak alırsanız biraz daha iyi olur. Gayet hoş. Bu karakterler bu arada e, jenerik olduğu için her yerde kullanılabilecek karakterler. Yani düşman olur, karakter olur. Tatlı yani, bir de farklı farklı tiplemeler. Güzel olabilir. E, kesinlikle alın. Unity'ci arkadaşlar da es geçmesin Fab assetlerini. Sonra üzülürsünüz. Bir de ilk asete bakacağım. Acaba o şey mi? Unity mi? Yok, bu Unreal zaten. Unity bu grafikleri açamaz. Ee, evet. Gayet güzel arkadaşlar. Bunların hepsi bizlerle birlikte olacak. Hepsini aldıysanız yorumlara aldım yazın büyük harflerle. Ben de aldığınızı anlayayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. on beş gün sonra Salı günü bu Fab asetlerine görüşmek üzere. Perşembe günü de Unity asetlerine görüşmek üzere. Unity asetlerini Unreal'da kullanabiliyorsunuz ama kendiniz sökmeniz lazım. Nasıl sökeceğinizi ben size videoda gösterdim. Hoşça kalın.